Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Köklü Sayılar Test 4 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Güzel 4, 8, 9 tane sorumuz var. Hemen halledip geçelim. Bir uzun atlama şampiyonasında yarışmaya katılan atletlerin yarışmaya devam edebilmeleri için elemeyi geçmeleri gerekmektedir. Yarışmacıların elemeye geçmeleri için sıçrayış çizgisinden en az 2 kök 5 birim uzağa atlamaları gerekmektedir. Yani burası 2 kök 5, yani kök 20. Bunu geçen kaç yarışmacı var diye bakacağım. Bunların hepsini sırayla açıyorum. Kök 12, kök 18, kök 36, kök 32, kök 16, kök 27, kök 50, kök 17. Şimdi bunlar zaten geçmez. Bu da geçmez. Bu da geçmez. 20'yi geçmesi için şu ikisi ve şu ikisi, yani 4 tane geçen sayı görüyorum arkadaşlar. Geldim ikinci soruya. Aşağıda bir balık türünün farklı boyutlarına verilen adların oluştuğu tablo verilmiştir. Buna göre bu türde 20 kök 2 santim olan balık adı hangisidir demiş. Şimdi 20 kök 2 dediğim kök 400 çarpı 2'den kök 800'dür. Kök 800'dür aslında hepsini içeri alırsam. Burası zaten 324'e kadar. 28, 25, 625, 28 olsa 28'e bakalım. 64 elde var. 6, 16, 22, 56 da burada. 784. Tam bak sınırda. Demek ki 28'den büyük, 35'ten küçükmüş. Yani lüfer benim istediğim tablo değeri olmuş oldu arkadaşlar. Demek ki 20 kök 2 santim olan balık lüfer olabilirmiş. Geldim 3. soruya. Aşağıda görseli verilen defter sayfasında yatay çizgiler arası uzaklık kök 2 birimdir diyor. Bu sayfalar üzerine çizilen mavi, kırmızı, yeşil dikey çizgilerin uzunlukları sırasıyla birim türünden hangileri olabilir demiş. Şimdi her biri kök 2 ise şurası mesela mavi olan 5 kök 2'den büyük, 6 kök 2'den küçük bir ifadedir. Sonrasına bakıyorum. 3 kök 2'den büyük, 4 kök 2'den küçüktür. 2 kök 2'den büyük, 3 kök 2'den küçüktür arkadaşlar. Şu x diyelim. Şuna y diyelim. Şuna da z diyelim. Çok da önemli değil aslında ne dediğimiz. Peki bunları içeri alırsam kök 50 x kök 36 çarpı 2'den 72 oldu. Burası kök 18 y 16 2'den kök 32 oldu.
Burası kök 8. Burası kök 18 olmuş oldu. 8, 5, 3. 8 dediğim 64'tür, içeride olur. 5 dediğim 25'tir, olur. 3 dediğim 9'dur, olur. Yani bu gerçekleşmiş olabilir. 2 kök 15 kök 60. Bakıyorum olabilir. 2 kök 6 4 24 bakıyorum. Evet olabilir. 2 kök 5 kök 20 burayı geçmiş. Yani ikinci öncül olamadı. 2 kök 13 4 çarpı 50 13'ten 52. 4 7'den 28. 4 3'ten 12. Bakıyorum. 52 buraya uyar. 28 buraya uyar. 12 de buraya uyar. Yani üçüncü de olabilir. 1 ve 3 olabilir arkadaşlar. Sadece o aralıklarda bulunsun yeterli diyoruz. Ve dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıdaki şekil 5 adet özdeş dikdörtgenle oluşturulmuştur. Buna göre tüm şeklin alanı kaç santimetre karedir? Bir kere bakıyorum hepsi nedir? Birbirine eşit dikdörtgenlermiş. Yani şuraya A dersem, A dersem, A dersem, A dersem ne oldu? 4 tane A olmuş oldu. Yani şuraya 4A dedim, şuraya A dedim. 5A uzunluk. Şunu dışarı çıkartırsam 5 kök 3'e tekabül ediyor. O da A da buradan kök 3'tür arkadaşlar. Yani burası 4 kök 3. Burası kök 3. Çarptığımda 12'lik bir alan gelmiş oldu. Bundan aynısından 5 tane var. 5 çarpı 12'den 60'lık bir alan söz konusu olmuş oldu arkadaşlar. İlk sayfayı bu şekilde hallettik. Geldik 5. soruya arkadaşlar. Aşağıda verilen bir kenarı A birim olan karenin alanı 12 birim kare ise demek ki bir kenar kök 12, hatta o da 2 kök 3. B'nin alanı 48 ise kök 48, o da hatta 4 kök 3. Demek ki A artı B 6 kök 3 olacak. Burada da bir 6 kök 3'üm var. 6 kök 3 çarpı 6 kök 3'ten nedir? 36 çarpı 3'ten 108'lik bir alana tekabül eder arkadaşlar. Gördüğün gibi çok rahat bir soruydu. Geldim 6. soruya. M artı kök 27 eşittir kök 75 olduğuna göre. Şimdi M artı kök 27'yi biraz düzeltelim. M artı 3 kök 3 eşittir 5 kök 3 ise demek ki M dediğimiz arkadaş 2 kök 3'müş. Tamam. 2 kök 3 olduysa M sayısı. N sayısı hangisi olabilir? Bir kere kök 3'ü denerim önce. Ne olur? 5 kök 3 olur. M artı N dediğim sayı 36 ile 64 arasındadır. 5, 25 çarpı 3 75 olur. B olmadı. En rahat deneyeceğim oydu. Olmadı.
Kök 36 ile kök 64 aralığında bir sayıya ihtiyacım var. Şimdi 2 kök 3 yani m sayısı. 4, 12. 12 dediğim sayı nerede? 12 dediğim sayı 9 ile 10, 9 ile 16 arasında olduğu için 3 ile 4 arasında. Yani 3 küsurlu bir sayı. Ben ne istiyorum? M artı N'nin 8 ile 6 arasında olmasını istiyorum. Burası 3 küsurluysa dediğim gibi şurası mesela 2 olur, 3 olur, 4 şüpheli. Bakıyorum. Burası 28, 5 küsurlu bir sayı. 3 de burada var. 8 küsur olur. Olmaz. 3 kök 5, 9, 45, 36'dan büyük olmaz. İşte 15'i deneyeceğim. 16, 9 ile 16 arasında, kök 9 ile kök 16 arasında, yani 3 ile 4 arasında. 3 küsurla 3 küsuru toplarsan hadi maksimum 7.8 yapsın. Hadi ikisi de 3.9 olsa 8 yapma şansı yok. O yüzden E şıkkı mümkün olabilecek tek şık arkadaşlar. Sadece takribi yaklaşık değerleri üzerinden yorum yaptık. N birden büyük bir doğal sayı ve M bir gerçel sayı olmak üzere. Bunlar birbirini götürdüğünde M'ye dışarıya çıkmıyormuş. Şimdi o zaman demek ki burada N sayısı hakkında çift demem gerekmeyecek mi? Çünkü dışarıya normal çıkamıyormuş. N sayısı çiftse demek ki şurası tek oluyor. Tek teki götürürse olduğu gibi çıkar. N'ye çift dersem çift oldu, çift oldu. M diye çıkamaz bu da o zaman. Çünkü çift kuvvet burada çıkamamıştı. Zaten çift olan bir şeyi bir daha 2 ile çarparsan yine çift olur. O yüzden bunu da olduğu gibi çıkarmamalısın. Çünkü burada nasılsa aynısı olacak. Yani yalnız birdeki ifade doğru seçenektir arkadaşlar. 7'yi de hallettik. Geldik 8. sorumuza. Okul görevlisi kök 1440 litrelik meyve suyunu okuldaki öğrencilerin bir kısmına artmayacak şekilde dağıtmak için hacmi verilen bardaklardan hangisini kullanamaz? Hani hiç artmayacaksa demek ki tam bölünecek. Şimdi bakıyorum. Kök 144 çarpı kök 10 diye ayırırsam şurası 12'dir. 12 kök 10'luk bir ifade var. 12 kök 10'u kök 10'lu bir ifadeye çok rahat bölerim. Kök 10'a bölerim. Kök 10'a bölerim. Kök 40 nedir? 2 kök 10'dur. 10'a da çok rahat bölerim. Ama D şıkkının içinde kök 10 yok. O yüzden tam olarak bölemeyeceğim. Bunu da hallettik ve son sorumuza geldik. <clears throat> Aşağıda eni kök 72 santim ve boyu kök 128 santim. Yani şurası 6 kök 2. 64 çarpı 2 olduğu için burası 8 kök 2. Dikdörtgen orta kısmından şekil 1'deki gibi aşağıya doğru katlanıyor. Yani burası 4 kök 2. Burası da yine hakeza 4 kök 2 olacak arkadaşlar. Sonra daha sonra şekil 2'deki dikdörtgen orta kısmını sağa doğru katlanarak şekil 3 elde ediliyor. Şimdi buraya katlanmıştı. Yukarısı 6 kök 2 idi. Buradan da katlanınca 3 kök 2 kaldı. Yukarısı da yan yüzeyde 4 kök 2'dir arkadaşlar. Peki şekil 3'teki dikdörtgeni soruyor bana. 3 kök 2 buradan, 4 kök 2 buradan, 7 kök 2. 7 de diğer taraftan gelir. Totalde 14 kök 2. O da C şıkkıdır. Bunu da rahat bir şekilde halletmiş olduk. Gördüğün gibi sorular uzadıkça, sorular daha da büyüdükçe aslında soru kolaylaşıyor. Tek fark anlaması birazcık zorlaşabilir. Ama işlemsel hiçbir zorluğu yok. Bunu da hallettik. 5. testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.